on dört Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekilliği aday adaylık başvuru süreci tamamlandı. İYİ Parti'de on beş Mart'ta başlayan başvuru süreci yoğunluktan dolayı yirmi dört Mart'a kadar uzatılmıştı. Sürenin tamamlanmasıyla İYİ Parti Bursa birinci ve ikinci bölgeden elli yedi milletvekili aday adayları da listelendi. Onlardan biri de Özgür Şimşek oldu. Ziyaretler kapsamında Şimşek Line T V'ye geldi ve özel açıklamalarda bulundu. İYİ Parti'de yapılacak ön seçimden bahsetti.
Meral Akşener'in e, liderliğinde e, Bursa'da bir demokrasi şöleni yaşanacak. Ön seçim uygulanacak ve başka bir partide şu an ön seçim uygulanmıyor. Bir kadın aday olarak, bir iş insanı, bir mühendis olarak ben de ön seçime girdim. Milletvekili olarak e, çok faydalı işler yapabileceğimi düşünüyorum. Özellikle sanayi, dış ticaret ve inşaat konusundaki hazırlamış olduğum projelerin uygulanması konusunda e, çalışmalarda bulunmaya devam etmek istiyorum. Bu yüzden teşkilatımızın oylarına talibim.
Seçimlerle ilgili beklentilerini ve hedeflerini de dile getirdi milletvekili aday adayı Şimşek.
Partide e, bizim iktidar olacağımız biliniyor. Sürekli de oylarımız her geçen gün artıyor. Teveccüh halkımızdan çok büyük. İktidarımızda Türkiye halkı, Türkiye'miz hak ettiği refah seviyesine ulaşacak. Bize güvenmelerini rica ediyoruz halkımızdan. İlk olarak bizim e, bağımsız bir hukuk devletini kuracak adımlarımızı atmak ve güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmek için bir an önce çalışmalara başlamak olacak ilk yapacağımız işler.
Aday adayı Özgür Şimşek teşkilata çağrıda da bulundu.
iki Nisan günü yapılacak olan ön seçime bütün teşkilat üyelerimizi bekliyoruz. Oylarını kullanmaya davet ediyoruz kendilerini.
İYİ Parti Kalkınma Politikaları Başkanlığı Sanayiden Sorumlu Başkan Yardımcısı Özgür Şimşek, Bursa ile ilgili projelerden de bahsetti.
Bursa e, şu an kentsel e, olarak, yapılaşma olarak kötü durumda, ekonomisi kötü. E, bunlarla ilgili e, çalışmalarımız var, projelerimiz var. Özellikle çevresel etkilerin şu an Bursa'yı çok kötü e, durumda bıraktığını görüyoruz. Yeraltı sularının azaldığını, e, bunların sanayi bölgelerinde biraz fazla e, yıpratılarak kullanıldığına şahidiz. Bunlarla ilgili raporlarımız da mevcut. Bunların düzeltilmesiyle ilgili e, projelerimiz var bölgesel bazda. Kuraklık var. Yeşil Bursa'mız kuraklığa artık mahkum edildi. Bunlar önlenebilir. Bunlarla ilgili de planlarımız var. E, bunları da en kısa zamanda inşallah uygulamaya başlayacağız.